Soren Kierkegaard, Ölümcül Hastalık, Umutsuzluk. 4. Kitap. Tanrı karşısında veya Tanrı fikriyle umutsuz olarak kendi olunmak istenmediği veya istendiği zaman günah işlenir. Bu durumda günahkarlık en üst noktaya aktarılmış güçsüzlük veya meydan okumadır. Dolayısıyla günah umutsuzluğun yoğunlaşmasıdır. Vurgu burada Tanrı karşısında olmak veya Tanrı fikrine sahip olmak üzerinedir. Günahı, hukukçuların nitelikli umutsuzluk diye adlandırdıkları şeye, onun diyalektik, törel ve dinsel niteliğine dönüştüren Tanrı fikridir. Bu ikinci kısım ve özellikle dördüncü kitap, psikolojik betimlemenin ne yerini ve ne de zamanını içermesine rağmen, umutsuzluğun ve günahın en diyalektik sınırları, şairin dinsel yönelimli bir varlığı olarak adlandırılabilecek şeydir. Bu varlığın, Tanrı fikrinin eksik olmadığı boyun eğmenin umutsuzluğu ile ortak noktaları yok değildir. Estetiğin kategorilerine dayanırsak, bu bir şair yaşamının en üst imgesidir. Ama bu yaşam, Hristiyan için her zaman günahtır. Olmak yerine hayal kurmanın günahkarlığıdır. Gerçek bir ilişkinin yerine yaşamıyla bir ilişki yaratmanın çabası yerine iyi ve doğru ile estetik bir imgelem dışında bir bağlantı olmamasının günahkarlığıdır. Bu şair yaşamı ile umutsuzluk arasındaki fark, şair yaşamındaki Tanrı fikrinin varlığıdır. Tanrı karşısında olmanın bilincidir. Ama bu yaşam yoğun bir biçimde diyalektik olarak belirsizce günahkarlık olduğunun bilincinde olup olmadığı sorulduğu andan itibaren nüfuz edilemez bir yığın gibidir. Bu şairde derin bir dinsel gereksinim bulunabilir ve şair Tanrı fikri umutsuzluğunun içine girebilir. Gizli işkencesi içinde onu yalnızca her şeyin üstünde sevdiği Tanrı yatıştırır ve bununla birlikte bu işkenceyi sever ve ona karşı durmak istemez. Tanrı karşısında kendi olmak onun en büyük isteğidir. Ve bu umutsuz kişi yalnızca beninin acı çektiği bu sabit noktada kendi olmak istemez. Bu noktayı yok etmek için ama bu dünyada tüm acısına rağmen o noktaya uyum sağlamak, onun altında küçülmek için sonsuzluğa sarılır.
Ama müminin aksine sonsuzluğa ulaşamaz. Bununla birlikte onun tek göksel coşkusu olan Tanrı ile ilişkisi sona ermez. Onun için en büyük dehşet tanrısız olmaktır. Çünkü tanrısız olduğu ölçüde umutsuzluğa düşecektir. Belki de bilinçsiz olarak Tanrı'yı olduğundan biraz farklı bir biçimde, çocuğunun tek isteğine kendini fazla kaptıran duygulu bir baba gibi hayal eder. Mutsuz bir aşktan doğan şairin çok mutlu olarak aşkın mutluluğunun şarkısını söylemesi gibi bizim şair de dinsel duygunun sözcüsü haline gelir. Dinselliği onun mutsuzluğunu oluşturur. Tanrı gereksiniminin bu acıyı gevşek bırakmasından, mümin örneğinde olduğu gibi altında küçülmesinden ve onu beninin bir parçası olarak kabul etmesinden ileri geldiğini sezerek keşfeder. Çünkü acıyı kendinden uzakta tutmak isterken böylece olabildiği kadar bu acıdan koptuğunu ve insanın yapabildiği kadar onu gevşek bıraktığını düşünmesine rağmen acıyı alıkoyar. Ama mümin gibi acıya uyum sağlamakta güçsüzdür. Yani özet olarak acıyı reddeder veya daha çok burada ben karanlığın içinde kaybolur. Ama şairin aşkının resimleri gibi dinden oluşturduğu resmin ne kocaların ne de papazların hiçbir zaman ulaşamayacağı bir büyüsü ve lirik bir coşkusu vardır. Ama bunun nedeni söylediği şeyde yanlış hiçbir yanın bulunmamasıdır. Tersini betimlemesi, öyküsü tam anlamıyla ondaki en güzel niteliklerdir. Dini kesin anlamıyla bir mümin olmaksızın umutsuz aşık olarak sever. İnançtan ilk unsur olarak yalnızca umutsuzluğu alır ve bu umutsuzluğun içinde dinin coşkusal bir özlemine sahip olur. Temeldeki çelişkisi şudur: seçilmiş kişi midir? Etindeki diken olağanüstü bir görevin işareti midir? Ve eğer bir amaca yönlendirilmiş ise Tanrı gözünde bu geçerli midir? Veya etindeki diken sıradan insanların arasında yer almak için bu dikenin altında küçülmesinin gerektiğini mi belirtir? Ama bu konuda fazla söze gerek yok. Yalana kaçmadan kiminle konuşuyorum demeye hakkım var mı? Papazların bu bilinen betimlemeleri çok kolay anlaşılıyor. Bunlar insanların şaşırtıcı benzerliğini saptar. Genellikle olduğu gibi tinsel bakımdan bir hiç olan insanların.
Bu kitabın birinci bölümü kesintisiz ben bilincinin bir derecelendirmesini vurgulamaktadır. Öncelikle sonsuz benin farkında olmayan insan, daha sonra içinde sonsuzluğu barındıran bir ben bilincine sahip olan insan ve bu bölümlerin içinde yeniden dereceler saptanmıştır. Şimdi tüm bu gelişimin diyalektik terimlerini tersine çevirelim. Şunlarla karşılaşırız. Şu ana kadar bilincin bu derecelendirilmesine, insan beninin, ölçütü insan olan benin görüş açısından bakılmıştır. Ama bu aynı ben, Tanrı karşısında bu olayla birlikte yeni bir nitelik veya nitelendirme kazanmaktadır. Artık yalnızca insansal bir ben olmayıp, aynı zamanda yanılgıya düşülmemesi umuduyla teolojik ben, Tanrı karşısındaki ben olarak adlandıracağım şeydir. Ve Tanrı karşısında olma bilinciyle şimdi Tanrı'nın ölçüsüne giren insansal ben, bu durumda ne kadar sonsuz bir gerçeğe sahip oluyor? İnekleri karşısında yalnızca bir ben olan inek çobanı ancak oldukça alt düzeyde bir ben olacaktır. Aynı şekilde köleleri karşısında bir ben olan hükümran yalnızca alt bir bendir ve aslında bir ben bile değildir. Çünkü her iki durumda da ölçüt eksiktir. Ölçü olarak yalnızca anne babası olan çocuk, yetişkin olduğunda ölçü olarak devleti gördüğü zaman ben olacaktır. Ama Tanrı insanın ölçüsü haline geldiğinde bene ne kadar sonsuz bir nitelik verecektir. Benin ölçüsü her zaman benin önündeki şeydir ve bu ölçünün ne olduğunu tanımlamaktadır. Her zaman yalnızca aynı türden büyüklüklerin toplanabilmesi gibi her şey bu durumda niteliksel olarak kendi ölçüsüyle özdeştir. Aynı zamanda törel bir kuralı olan ölçü, o halde ölçü ve kural şeylerin niteliğini ifade ederler. Bununla birlikte özgürlük dünyasında durum aynı değildir. Burada kuralına ve ölçüsüne özdeş nitelikte olunmasa da bu niteliksizleştirmeden kişinin kendisi sorumludur. Nitelendirme söz konusu olduğunda her şeye rağmen değişmez kalsalar da hiç olmadığımız şeyleri ortaya çıkarırlar. Kuralımız ve ölçümüz. Eski dogmatik hatalı değildi. Bazen bazı pratik yanlışlara rağmen günahın korkunçluğunun Tanrı karşısında olmaktan kaynaklandığını zannetmesine rağmen hatalı olmadığını söylüyorum. Bu şekilde cehennemin cezalarının sonsuzluğunu kanıtlıyordu. Daha sonra daha uslu hale gelinerek şöyle dendi. Günah günahtır ve ister Tanrı'ya karşı ister Tanrı'nın önünde işlensin daha büyük hale gelemez. Yalın görüş.
Hukukçular ağır suçlardan söz ederken suçun resmi bir görevliye karşı mı yoksa bir özel kişiye karşı mı işlendiğini araştırmalarına ve cezayı anne veya babayı öldürmeye veya basit öldürmeye göre değerlendirmelerine karşın böyle düşünmekteler. Hayır, dogmatik Tanrı'ya karşı olmanın günahı sonsuz bir noktaya çıkardığını söylerken haksız değildi. Yanlışlık Tanrı'yı bir şekilde bizim dışımızda düşünmek ve böylece her zaman ona karşı günah işlenmediğini kabul etmektir. Çünkü Tanrı, örneğin bir polis gibi hiçbir biçimde bizim dışımızda değildir. Bunun üzerinde duralım. Benin Tanrı fikri vardır. Ama bu, onu Tanrı'nın istediğini istememekten ve ona karşı gelmekten alıkoymaz. Tanrı karşısında sadece bazen günah işlenmez. Çünkü her günah Tanrı'nın önündedir veya daha doğrusu insansal bir yanlışlığı günah yapan şey, suçlunun Tanrı karşısında olduğunun bilincidir. Umutsuzluk, ben bilincinin oranı ölçüsünde yoğunlaşır. Ama ben kendi ölçüsü oranında ve ölçü Tanrı olduğunda sınırsız bir biçimde yoğunlaşır. Ben Tanrı fikriyle büyür ve bunun karşılığında Tanrı fikri benle büyür. Somut, bireysel benimizin sonsuz bir bene dönüşebilmesi ancak Tanrı karşısında olma bilinciyle mümkündür. Ve bu durumda Tanrı önünde günah işleyen bu sonsuz bendir. Hakkında söylenebilecek her şeye rağmen pagan bencilikte bir Hristiyanda bulunabilecek bencilik kadar nitelikli olmaktan çok uzaktaydı. Çünkü paganın beni Tanrı karşısında değildi. Paganın ve doğa insanın tek ölçüt olarak yalnızca insansal beni vardı. Paganizmin günahın içinde yer aldığını söylemek yüksek bir görüş açısından belki de hatalı değildir. Ama aslında paganın günahı yalnızca umutsuzca Tanrı'nın bilinmeyişidir. Tanrı karşısında olunduğunun bilinmeyişidir. Aslında dünyada tanrısız olarak var olmaktır. Ama diğer bir bakış açısından paganın günahkarlığı yadsınabilir. Çünkü Tanrı karşısında günah işlememektedir ve her günah Tanrı karşısındadır. Kuşkusuz bir anlamda da yaşamda onu çoğu zaman günahsız bir biçimde görevden kurtarması gereken şey, Pelagiusçuluğun hafifliğidir. Bu onu kuşatmıştır. Ama bu durumda günahı başkadır. Bu da hafifliktir.
Buna karşın daha az kesin olmayan bir biçimde çok katı bir Hristiyan eğitim çoğu zaman birini günahın içine itmiş olabilir. Çünkü Hristiyanlığın tüm görüş tarzı onun için, özellikle yaşamının önceki dönemlerinde çok acımasız gelmiş olabilir. Ama bunun tersi olarak günahın daha derin olan bu fikri ona yardım etmiş olabilir. Tanrı karşısında umutsuz olarak kendi olunmak istenmediği veya kendi olunmak istendiği zaman günah işlenir. Ama diğer bakımlardan belki de avantajlı olan bu tanım çok fazla tinsel yapıda değil mi? Öncelikle bir günah tanımının hiçbir zaman çok fazla tinsel olmaması gerektiğini söylemeliyiz. Çünkü günah tam da zihnin bir kategorisidir. Daha sonra niçin çok fazla tinsel? Cinayetten, hırsızlıktan, zinadan vesaire söz etme eksikliğinden mi? Ama bu durumda bunlardan söz etmiyor mu? Tanrı'ya karşı bir inatlaşmayı, buyruklarına meydan okuyan bir karşı gelmeyi içermiyor mu? Buna karşın günah ile ilgili olarak yalnızca bu tür hatalardan söz etmek, bir noktaya kadar tüm yaşamın daha az günahkarlığı, çok iyi bildiğimiz günahkarlığı içermemesi söz konusu olmaksızın, tüm bu bakımlardan insanlarla uyum içinde olabilmeyi kolayca unutmaktır. Parlak kusurlarımız saçma olduğu zaman inadımız, benimizin tüm istekleri ve en gizli tüm düşünceleri için Tanrı'nın hakkımızdaki tasarımlarındaki en küçük işaretleri izlemekteki uysallığı ve kavrayıştaki algılama inceliği için Tanrı'ya itaat konusunda borçlu olduklarının hiçbirini bilmiyor veya bilmek istemiyor. Bedenin günahları, benin en aşağı bölümlerinin inadıdır. Ama şeytan bu şekilde durumumuzu daha da kötüleştirerek özel tip bir şeytanı defalarca öldürmüyor mu? Çünkü dünyanın gidişi budur. Önce kırılganlık ve güçsüzlük nedeniyle günah işlenir. Daha sonra, evet daha sonra güçsüzlüğünden umutsuzluğa düşürülmüş veya bir farisi olunur ve umutsuzluğu belirli yasal bir adalete ulaşır ya da umutsuzluk sizi günahın içine atar. O halde formülümüz günahın düşünülebilir tüm biçimlerini ve tüm gerçek biçimlerini kapsamaktadır. Böylece formül tam da nihai çizgisini ortaya çıkarmaktadır.
Umutsuzluk içinde ve Tanrı karşısında olmaktadır. Formül yalnızca cebirsel bir formüldür. Günahları tek tek betimlemeye koyulmak ve bu küçük kitabın çerçevesi içine giremeyecektir. Ve diğer taraftan böyle bir girişimin başarı şansı da olmayacaktır. Burada önemli olan yalnızca tanımın halkaları içinde tüm biçimleri kapsamasıdır. Bu tanımın zıttı ortaya konularak doğrulandığı zaman görülebileceği gibi yapılan şey, tüm bu kitapta güvenli bir şamandıran üstündeymişim gibi, üstünde kendimi yönlendirdiğim inancın tanımıdır. Oysa inanmak şudur: kendi olarak ve kendi olmayı isteyerek kendi öz saydamlığı içinde Tanrı'nın içine dalmaktır. Ama çoğu zaman günahın zıttının hiçbir şekilde erdem olmadığı göz ardı edilmiştir. Günahın ne olduğunu ve her zaman Tanrı karşısında olduğunu bilmeyerek tamamen insansal bir ölçüyle yetinen daha çok pagan görüştür. Hayır, günahın zıttı, havarilerin Romalılara söylediği gibi inançtır. İnançtan kaynaklanmayan her şey günahtır. Ve günahın zıttının erdem olmayıp inanç olması, Hristiyanlığın en belli başlı tanımlarından biridir. Günahın ve inancın bu karşıtlığı Hristiyanlığa egemen olur ve bunları Hristiyanlaştırırken derin bir nitelik kazanan tüm törel kavramları değiştirir. Bu karşıtlık Hristiyanın egemen ölçütüne dayanır. Tanrı'nın karşısında olmak veya olmamak. Bu ölçüt, Hristiyanlık için belirleyici olan bir başka ölçüte yol açar. Saçmalık, çelişki, skandal olasılığı. Bu ölçüt Hristiyanlığı tanımlamak istediğimiz zaman çok önemlidir. Çünkü her spekülasyona karşı Hristiyanlığı koruyan skandaldır. O halde skandal olasılığı nerededir? Ama öncelikle bu noktada insan gerçeğinin Tanrı karşısında tek tek var olması gereklidir. Ve ikinci noktada birincinin sonucu olarak günahının Tanrı'yı da içine alması gerekir. Tek kişi ile Tanrı'nın bu baş başalığı hiçbir zaman filozofların kafasına girmeyecektir. Onlar ancak bireyleri hayali olarak tür içinde evrenselleştirirler. Bu aynı zamanda Tanrı karşısında olmanın veya olmamanın hiçbir şey katmaksızın veya eksiltmeksizin, günahın yalnızca günah olduğunu kuşkulu bir Hristiyanlığa kabul ettiren görüştür. Kısaca ölçüt yok edilmek istenmektedir. Tanrı karşısında bu amaçla genelde çok garip bir biçimde üst bilgelik, eski paganizm anlamına gelen bir üst bilgelik yaratılmaktadır.
İç karartıcı karanlıkları, katılığı ve sairesi nedeniyle Hristiyanlığa sinir olunuyorsa, bunun nedeninin Hristiyanlığın insanların artık onun anlayamayacağı kadar yükselmiş olmasından, ölçüsünün çok olağanüstü bir varlık yapmak istediği insanın ölçüsü olmamasından kaynaklandığını açıklamanın zamanı gelmiştir. Bu aynı zamanda skandal olan şeyin basit bir psikolojik açıklamasının aydınlatacağı ve diğer taraftan içinden skandalın çıkarılacağı bir Hristiyanlığın savunulmasının tüm saçmalığını gösterecek şeydir. Aynı zamanda İsa'nın tüm öğretisini, skandala karşı onun olasılığını ve zorunluluğunu bizzat kendisi bize gösterdiği zaman o kadar sık ve dikkatli uyarılarını, bilmemenin aptallığı ve küstahlığını gösterecek şeydir. Çünkü skandal olasılığı artık zorunlu olmadığı andan itibaren Hristiyanlığın sonsuz ve temel bir parçası olmaktan çıktığı andan itibaren İsa insana özgü anlamsızlığın içine düşer ve böylece skandal olasılığını yok etmek yerine ona karşı faydasız görüşlerini tedirgince ileri sürer. Şöyle bir olay düşünelim. Yoksul bir işçi ve dünyanın en güçlü imparatoru ve bu imparatorun birdenbire bu işçiyi arattırma isteğine kapıldığını varsayalım. Hükümdarın varlığını bildiğini hiçbir zaman hayal etmemiş ve hiçbir zaman bunu düşünmeye bile cesaret edememiş olan kendisini, bir kez bile olsa hükümdarı görmeyi bile mutluluk sayacak olan ve bunu çocuklarına ve torunlarına yaşamının en önemli olayı olarak anlatacak olan bir işçiyi hükümdar aratsa ve onu damat olarak istediğini belirtse ne olur? Bu durumda tüm insanlar gibi işçi de az veya çok bundan huzursuz olurdu. Kafası karışırdı. Olay ona oldukça tuhaf ve anlamsız gelirdi. Kimseye tek bir kelime etmeye cesaret edemezdi. Çünkü kendi içinden, çevresindeki her kişinin düşüneceği şey olan şu fikir geçerdi. Hükümdar onunla alay etmek istiyordu. Tüm şehir ona gülecekti. Gazeteler karikatürünü yapacaklardı ve dedikoducu kadınlar prensin kızıyla olacak nişanlarının şarkısını yayacaklardı. Ama buna rağmen hükümdarın damadı olmak, görünen pek yakın bir gelecek değildi.
Ve işçi duyuları aracılığıyla hükümdar için olayın nereye kadar doğru olduğundan emin olabilir. Ya hükümdar zavallı yoksulla sadece alay etmeyi, geri kalan günlerinde onu umutsuzluğa itmeyi ve sonunda onun akıl hastanesinde yaşamını bitirmesine yardım etmeyi düşünüyorsa, çünkü burada çok kolay tersine dönebilecek bir aşırılık söz konusu. İşçi ufak bir lütfu anlayabilir ve şehir halkı, iyi yetişmiş saygıdeğer toplum ve tüm şarkı satıcıları, kısaca bu büyük kasabanın 5'le çarpılan 100.000 adet ruhu, oturanların sayısı bakımından kuşkusuz çok büyük olan bir şehir ama olağanüstüyü değerlendirmek ve anlamak bakımından hemen hemen küçük bir kasaba olan bu şehir, bunu akla uygun bulabilir ama bu olay, hükümdarın kızıyla evlenmek, her şeye rağmen abartılmış bir şeydir. Ve şimdi dışsal olmayıp içsel olan bir gerçeği varsayalım. Bu durumda işçiyi herhangi bir gerçekliğe götürecek somut hiçbir şey yoktur. Öyle olmasa her şeyin dayandığı inanç tek başına buna inanmak için yeteri kadar alçak gönüllü bir cesarete sahip olurdu. Ve bu durumda bu cesarete kaç tane işçi sahip olabilecektir? Ama buna sahip olmayan kişi utanca batacaktır. Bu olağanüstü şey onda hemen hemen kişisel alayın etkisini gösterecektir. Belki de bu durumda safça şunu itiraf edecektir. İşte benim için çok yüksek şeyler ve bunları kafam alamaz. Doğruyu söylemek gerekirse bu bana bir delilik gibi görünüyor. Peki ya Hristiyanlık? Verdiği ders, bu kişinin her kişi gibi diğer taraftan kim olursa olsun, koca, karı, hizmetçi, bakan, tüccar, berber vesaire Tanrı önünde var olduğudur. Yaşamı süresince bir kez kralla konuştuğu için belki de gururlanacak olan bu kişi, şu veya bu kişiyle çoktan dostluk ilişkisi kuran birisi olacak bu insan, Tanrı'nın karşısındadır. Gerektiğinde her zaman dinleneceğinden emin olarak Tanrı ile konuşabilir ve Tanrı'nın içtenliği içinde yaşamının sunulduğu kişi odur. Hatta daha da fazlası, Tanrı bu insan için, onun için dünyaya gelmiş, bir bedene bürünmüş, acı çekmiş ve ölmüştür. Ve bir armağan, bu yardımı kabul etmesi için ona ricada bulunan ve ona yalvaran bu acılarla dolu olan Tanrı'dır.
Gerçekte dünyada aklı kaybetmek için bir neden varsa bu neden değil midir? Alçak gönüllü bir yüreklilik yoksunluğu nedeniyle buna inanmaya cesaret edemeyen her kişi utanca batar. Ama eğer utanca batarsa bunun nedeni olayın onu aşmasıdır. Onu kafasına sokmamasıdır. Burada açık sözlülüğe sahip olunmamasıdır. Ve işte bu nedenle onu boğacak noktada olduğu sürece bunu ondan ayırmak, onu yokluğa, deliliğe, aptallığa çevirmek gerekir. Çünkü skandal nedir? Mutsuz beğenidir. O halde kıskançlıkla akrabadır. Ama kendimize dönen bir kıskançlıktır. Dahası kendinden başka hiçbir şeye saldırmayan bir kıskançlıktır. Doğa insanı duyusal darlığı içinde Tanrı'nın onun için hazırladığı olağanüstüyü kendine alma yetersizliği içindedir. Aynı zamanda utanca batmaktadır. Skandal, insanın beğendiği şeye yönelttiği tutkuya göre değişir. Daha bayağı olan hayalsiz, tutkusuz, beğenmek için fazla yeteneği olmayan yapılar utanca kuşkusuz çok iyi batarlar ama şöyle demekle yetinirler. Bunlar kafama girmeyen şeyler, onlara aldırmıyorum. Kuşkucular böyle konuşurlar. Ama bir insan olağanüstünün altında hayranlıkla küçülmesi koşuluyla ne kadar çok tutkuya ve düş gücüne sahipse ve böylece bir anlamda ne kadar çok inanca, yani inanma olabilirliğine yaklaşırsa skandalda o denli tutkulu bir şekilde bu olağanüstüyü çıkarıp atana, yok edene ve çamuru içinde tepindirinceye kadar ona karşı konuma geçer. Skandalın gerçek bilimi ancak insan kıskançlığı incelenerek öğrenilir. Program dışı olan bu incelemeyi ben her şeye rağmen yaptım ve aslında bundan gurur duyuyorum. Kıskançlık gizlenen bir hayranlıktır. Hayranlığına teslim olarak mutluluğun olanaksızlığını hisseden hayran kıskanmayı seçer. Bu durumda içinde şimdi aslında hayran olduğu şeyin söz konusu olmadığı, yalnızca tatsız bir aptallık, tuhaflık, aşırılık olduğu başka bir anlatıma sarılır. Hayran olma kendini mutlu bir biçimde bırakmadır. Kıskançlık ise benin mutsuz bir dileğidir. Aynı şey skandal içinde geçerlidir. Çünkü insandan insana hayran olma, kıskançlık olan şey, insandan Tanrı'ya tapma skandal hale gelir. İnsandan insana Tanrı'ya tapma skandal hale gelir. Çünkü insansal bilgeliğin toplamı, altın olmayıp bir süs olan aşırıya kaçmayan şeydir.
Fazlalık veya eksiklik her şeyi bozar. Bu mal bir bilgelik gibi elden ele dolaşır. Bedeli hayranlıkla ödenir. Akışı, çalkantıları bilmez. Çünkü tüm insanlık değerini güvence altına alır. Bu durumda bazen bu vasatlığı aşan bir deha belirir ve bilgeler onun deli olduğunu ilan ederler. Ama Hristiyanlık bir aşırı olmayanın ötesine dev bir adımla saçmalığın içine kadar atlar ve Hristiyanlık buradan yola çıkar ve skandal da buradan yola çıkar. Şimdi Hristiyanlığı, bu şekilde aldatılan insanın değersiz bilgisini savunmanın olağanüstü aptallığı görülüyor. Ve hala bilinçsiz olan bu taktiğin Hristiyanlığı kurtarmak için sonunda savunmasını yapacak kadar acınacak bir şeye dönüştürerek, onu meydana getirerek nasıl el altından skandala bağladığı görülüyor. Hristiyanlıkta, Hristiyanlığın savunusunun ilk yaratıcısının başka bir Judas olduğu o kadar doğru ki, o da bir öpücükle ihanet ediyor. Ama bu aptallığın öpücüğü. Savunmak her zaman gözden düşürür. Altında dolu bir antreposu olan ve tüm altınlarını yoksullara vermek isteyen birini düşünelim. Ama aynı zamanda iyilik girişimine, bu girişimin savunulabilecek her şeyini üç noktada kanıtlayan bir savunmayla başlama aptallığına düşerse, insanların bu kişinin yaptığının iyilik olup olmadığından kuşku duymaları için başka bir şeye pek gereksinimleri olmayacaktır. Ama Hristiyanlık için durum nedir? Onu savunan kişiyi inançsız olarak ilan ediyorum. İnançta inancın coşkusu hiçbir zaman bir savunma olmayıp her zaman bir hücumdur, bir zaferdir. Bir mümin muzaffer bir kişidir. Aynı durum Hristiyanlık ve skandal içinde de vardır. Aynı şekilde skandalın olasılığı günahın Hristiyanlığa özgü tanımının içinde vardır. Tanrı'nın karşısında bulunmanın içindedir. Bir pagan, bir doğa insanı istekle günahın varlığını kabul edeceklerdir. Ama bu Tanrı önündedir. Onsuz günah aslında var olamaz. Ama bu onlar için çok fazladır. Onların gözünde bu insan varoluşuna aşırı önem vermektedir. Daha az önemli olması koşuluyla bu varlığı isteyerek kabul edeceklerdir. Ama aşırı olan her zaman aşırıdır.